Asırlardan beri Türklerin önüne nice sedler çekildi. Nice surlar örüldü ama vazgeçmek akıllarından dahi geçmedi. Kimi canından, kimi serinden, kimi evladından geçti. Ama Kızıl Elma ülküsünden geçen olmadı. Gözlerini korkutmaya çalıştınız ama hiçbiri geri adım atmadı.
Senden korkmuyorum Mehmed. Ne yaparsan yap. Senden korkmuyorum. Korkmayacağım.
Bizden korkmanızı beklemem. Çünkü yalnız ölüler bizden korkmaz. Erlerim, eratlarım, gayrı kutlu yürüyüşümüzün nihayete erme, mürüvvetini görme vaktidir. Yeri gelende kartal olup gök gözlerimizle sinelerini parçalayacağız. Yeri gelende aslan olup pençelerimizle kellelerini alacağız. Yeri gelende kurt olup hünerlerimizle şehri Konstantiniye'yi İstanbul yapacağız. Aradığınız kudret yüreğinizdeki imandadır. Yer delinmeden, gök çökmeden bu uğurdan dönmek yoktur. Allahu Ekber!